Derya, gizli patron. Onun olduğu ortamda diğerleri onun kuzusudur. Derya kuzusu bunlar diye bas bas bağırılsa da hiçbiri konunun farkına varamaz. Sebebi onun konu ve kişileri yönetirken yönetici olarak kendisinin ifşa edilmesi gibi bir arzusunun olmaması. İnsanların sensin demesine ihtiyacı yoktur. İnsanların onun arzularını yerine getirmek için çabaladığını görmeyi ister. Eğer her şey kendi istediği gibi seyrediyorsa, emeği geçen herkesi mükafatlandırır. Püf noktası da tam olarak budur. Yani kazan kazan olarak yoluna devam etmeli ve maddi ya da manevi kazancı yol arkadaşlarıyla paylaşmalıdır. Eğer negatif etkiler aldıysa bencilce davranarak paylaşımcı olmayacak ve şahsi kazançlarının hayrını göremeyecektir.